60 yaşından sonra daha güçlü bacaklar için sabah sırrı. Yarın sabah hayal edin. Bacaklarınızı yataktan dışarı sarkıtıyorsunuz, ayaklarınızı yere sağlam bir şekilde koyuyorsunuz ve hiçbir şeye tutunmadan ayağa kalkıyorsunuz. Sallanma yok, tereddüt yok. Sadece güç. Eğer 60 yaşın üzerindeyseniz bu imkansız gibi görünebilir. Ama çoğu insanın hiç duymadığı bir şeyi sizinle paylaşmama izin verin. Harold ile tanışın. 72 yaşında, emekli bir kamyon şoförü. 6 ay önce nefes almadan 3 basamak çıkamıyordu. Bugün her sabah tam 3 kilometreyi rahatlıkla yürüyor. Sırrı mı? Bir hap değil, bir takviye değil. 5 dakikadan kısa süren küçük bir kahvaltı değişikliği. Tufts Üniversitesi'nden çığır açan bir araştırma bunu doğruluyor. Doğru sabah diyeti sadece 8 haftada kaybedilen bacak gücünün %35'ine kadarını geri kazandırabiliyor. İlaç yok, toz yok. Sadece muhtemelen mutfağınızda bulunan gerçek yiyecekler. Ama hiç kimsenin bahsetmediği kısım şu ki, bunu net bir şekilde duymanızı istiyorum. Sabahları vücudunuza doğru yakıtı vermezseniz, enerji için kendi bacak kaslarınızı yakmaya başlayacaktır. Bilim insanları buna sabah katabolizması adını veriyor. 60 yaşından sonra ise bu hız neredeyse %300'e çıkıyor. Şunu bir düşünün. Kahvenizi yudumlarken ve gazetenizi okurken bacaklarınız sessizce zayıflıyor. Belki bacaklarınızın daha ağırlaştığını fark etmişsinizdir. Belki de eskisinden daha fazla korkuluğa yaslanıyorsunuz. Ya da belki de ilk ayağa kalktığınızda hissettiğiniz o küçük sendelemeye alışmışsınızdır. Bunlar normal yaşlanma belirtileri değil. Bunlar uyarı sinyalleri. Bacak kaslarınızın doğru sabah yakıtına ihtiyaç duyduğunun sinyali. Ve zamanlama önemlidir. Uyandıktan sonraki ilk saat içinde doğru besinleri tüketirseniz, kas yıkımından kas yapımına geçiş yaparsınız. O fırsatı kaçırırsanız bir gün daha gücünüzü kaybedersiniz. Bugün bu sessiz düşüşü durdurmak için kahvaltıda tüketmeniz gereken 5 besini göstereceğim. Vücudunuzun yeniden yapılanma yeteneğini açığa çıkaran, biyolojik anahtar görevi gören besinler. Sabah 8'den önce kas kaybından kas yapımına geçişi sağlarlar. Ve bunlardan biri sizi şaşırtacak. Çünkü çoğu beslenme uzmanı yaşlı yetişkinlere bundan kaçınmalarını söylüyor. İşte kas kaybını kas büyümesine çeviren 5 güçlü besin. 1. Bütün yumurtalar. Kolesterol ve yumurta sarısından kaçınma konusunda şimdiye kadar duyduğunuz her şeyi unutun.
Gerçek şu ki, bütün yumurtalar, yaşlı yetişkinlerin kaybedilen kasları yeniden inşa etmek için kullanabilecekleri en güçlü doğal araçlardan biridir. Kas onarımının ana anahtarı olan lösinin yanı sıra D3, B12 ve kolin ile doludur. Günde sadece 2 yumurta yürüme hızınızı ve bağımsızlığınızı artırabilir. İpucu: Bunları hazırlamanın en iyi yolu nedir? Tam 7 dakika kısık ateşte haşlayın ve uyandıktan sonra 30 dakika içinde sıcak olarak tüketin. Isı emilimi artırır, zamanlama kas yıkımını önler ve akışkan yumurta sarısı ısıya duyarlı B vitaminlerini korur. Ve kimsenin bahsetmediği bir ayrıntı, sıcaklık önemlidir. Oda sıcaklığındaki yumurtalar, buzdolabından yeni çıkan soğuk yumurtalara göre %23 daha iyi emilir. İkinci chia tohumlu yulaf ezmesi. Yulaf ezmesinin eski moda olduğunu, büyükannenizin yediği türden bir şey olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak modern bilim güçlü bir gerçeği ortaya koyuyor. Yulaf ezmesi, chia tohumlarıyla birleştirildiğinde bacak kaslarının iyileşmesi için mükemmel bir ortam yaratıyor. Yulaf iltihapla savaşır, chia ise krampları önlemek için omega 3 ve magnezyum sağlar. Birlikte bağırsaklarınızda besin emilimini %45 oranında artıran bir jel oluştururlar. Ekstra kas iyileşmesi için yaban mersini ekleyin. Üçüncü muz, doğru şekilde asla aç karnına yemeyin. Oysa proteinden sonra yarım muz, yorgun kasları potasyumla besler. Yeşil muz iltihabı azaltır. Olgun muz ise onarımı hızlandırır. Dördüncü Yunan yoğurdu, yavaş sindirilen kazein ile kasları saatlerce korur ve güç kazandırır. Probiyotikler kan akışını ve iyileşmeyi iyileştiren K2 vitamini üretir. Sade, tam yağlı olanları tercih edin ve iltihabı azaltmak için keten tohumu ekleyin. Beşinci Kelt tuzlu tatlı patates, glikojeni geri kazandıran, elektrolitleri dengeleyen ve kas hasarını %30'a kadar azaltan eşsiz bir kombinasyon. Beta karoten aynı zamanda sinir sinyallerini güçlendirerek daha hızlı ve güvenli hareket etmeyi sağlar. Vücudunuzu sıfırlayan rutin. 06.30 yatakta ayak bileklerinizi 10 kez esnetin. Saat 6.35. Bir tutam kelt tuzu eklenmiş ılık su için. Saat 6.45. Yarım buharda pişirilmiş tatlı patates ve kelt tuzu. Saat 6.55. Ana kahvaltı, yumurta, yulaf ezmesi veya yoğurt. Saat 7.05. İsteğe bağlı yarım muz. Saat 7.15, 3 dakika ayakta bacak kaldırma. Bu sadece bir diyet değil. Biyolojik bir sıfırlama, her sabah kas yıkımını kas yapımına dönüştürüyor. 30 günlük meydan okuma.
Bu yiyeceklerden ikisini seçin. 30 gün boyunca her gün tüketin. Yataktan mutfağa yürümeye başladığınız saati kaydedin. Bir ay sonra tekrar test edin. Aradaki fark çok da belirgin olmayacak. Gözle görülür, fark edilir ve hayatınızı değiştirecek. 68 yaşındaki David bana şunları söyledi. 6 ay önce market alışverişimi taşıyamıyordum. Geçen hafta torunumu merdivenlerden yukarı taşıdım. Bu şans değil. Bacaklarınıza tam olarak ihtiyaç duydukları şeyi tam da ihtiyaç duydukları anda vermenin gücü. Yarın sabah seçim sizin. Ya gücünüzü tüketen aynı kahvaltıyı yemeye devam edeceksiniz ya da vücudunuzu yeniden inşa edecek yakıtı sağlayacaksınız. Yıllar geçtikçe bedenimiz değişir, ihtiyaçlarımız dönüşür ve kendimize özen göstermek her zamankinden daha önemli hale gelir. 50 ya da 60 yaşından sonra sağlık mükemmel olmakla ilgili değil. Dengeyle, günlük küçük alışkanlıklarla ve en önemlisi kendimizi tanımakla ilgilidir. Her gün bedenimizi dinlemek, daha iyi alışkanlıklar edinmek ve hem bedenimizi hem de ruhumuzu beslemek için yeni bir fırsattır. Bu kanalda sağlığınızı güçlendirmek, enerjinizi korumak ve yaşam kalitenizi artırmak için birlikte basit, doğal ve şefkatli önerileri keşfedeceğiz. Dengeli beslenmeden kaliteli uykuya, yaşınıza ve ritminize uygun fiziksel aktiviteden duygusal iyiliğe, sosyal bağlara ve yaşla birlikte güçlenen içsel güce kadar birçok konuyu ele alacağız. Çünkü yaşlanmak bir gerileme değildir. Aksine çoğu zaman yeniden odaklanma, özgürlüğü yeniden keşfetme ve gerçekten önemli olanın daha çok farkına varma sürecidir. Geçmişiniz ya da önceki alışkanlıklarınız ne olursa olsun, kendinize özen göstermeye başlamak için hiçbir zaman geç değildir. Her küçük değişiklik değerlidir. En basit çaba bile günlük yaşamınızda gerçek bir fark yaratabilir. Ve bu yolda yalnız değilsiniz, biz buradayız. Size net bilgiler, uygulanabilir adımlar ve size eşlik eden sıcak bir destek sunmak için. Kendinize bir an ayırın. Rahatça oturun, derin bir nefes alın ve kendinizi bu yolculuğa bırakın. Sağlığınız kıymetlidir ve bu güzel yaşam evresini zinde ve huzur içinde yaşamak için en iyisini hak ediyorsunuz.